Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanalımıza yeni bir video ile karşınızdayız. Eskiden Cem Aksel Pamukcu adında yeni bir normal bir kanalımız vardı. O bazı sebeplerden dolayı kapatıldı. Merak etmeyin, normal sebepler. Şimdi ben de yeni bir kanal açtım o kanalımız kapandı diye. Bu kanalın ilk videosunun Ferdi Tayfur olmasını istedim. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, bu müziğimiz de bu kadardı. Lütfen kanalımıza destek olmak için abone olun. Buna çok ihtiyacımız var. Like atarsanız daha da hızlı keşfete düşeriz. Lütfen bunları yapın. Çok sevinirim. Sizlere iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.